Malatya'da depremzedeler tüm uyarılara rağmen ölümü göze alıp ağır hasarlı binalardan eşyalarını almaya devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından Malatya'da çok sayıda bina yıkılırken çok sayıda binada hasar gördü. Hasar gören binalar boşaltılırken vatandaşlar ise eşyalarını taşımaya devam ediyor.
Vatandaşlar canlarını hiçe sayarak ne kurtarsa o kar hesabı, evi artık unuttuk. Evlerimiz ağır hasarlı. Zaten eşya da kalmamış. Biz girdik, hep kırılmış her taraf. Yani artık canımızı kurtardık, şükredelim. Mal artık malı da iyi kötü devlet herkese yardım ediyor. Yiyorsun, içiyorsun, her şey var.
Merkeze bağlı Yeşilyurt ilçesi Bostanbaşı mahallesinde ağır hasarlı binalara gelen vatandaşlar vinç yardımıyla dairedeki eşyaları aşağıya indirdi. Dairenin balkonundan vinçe yüklenerek asansörlü sistemle aşağıya indirilen eşyalar ağır hasarlı binaların önünde bulunan kamyonlara yüklendi. Vatandaşların eşya taşıma telaşı ise kameraya yansıdı.